Selamlar herkese, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un cennetine, yani Garipçe köyüne geldik. Henüz akşam olduğu için, havada karanlık olduğu için çok fazla bir şey çekemeyeceğim. Ama yarın sabah, yani siz zaten bunu fark etmeyeceksiniz ama yarın sabah muazzam görüntülerle karşınızdayım. Hadi geçelim. Şu an Boğaz'da aslına bakarsanız yüzlerce gemi geçiyor şuradan. Köprüyü görebiliyor musunuz? Çok ışık var bilmiyorum ama. Abi bu nedir ya? Denizaltıda mı geçiyordu bu Boğaz? Garipçe Kalesi'ne geldik. Garipçe'ye gelen insanların kahvaltı ettikten sonra uğradıkları ilk nokta burası oluyor. Buradan üçüncü köprüyü ve bütün Garipçe'yi görebiliyoruz. Buyurun bakalım. Bu da göl. Burada yüzmek isteyebilirsiniz. Garipçe'de kaldığımız muazzam yer. Yani şu alttaki güzel bir bina. Çok tatlı bir teyze var. Bizi konuk, konuk etti. Çok aşırı güzel bir yer. Direkt manzara gözüküyor. Direkt her yer gözüküyor. İsteyebileceğiniz her şey gözüküyor. Şurada da Garipçe Kalesi'nin surları var göreceğiniz üzere. İnsanlar oraya gidip orada fotoğraf çekiliyorlar. Karşı taraf Asya Köşkü oluyor. Bu kadar.
Garipçe en son geldiğimde sanırım birazcık küçüktüm. O zamanlar böyle tavşanlarım vardı. İki tane tavşanım. O tavşanları gelip burada böyle dedim ki bir gezsinler, görsünler, öğrensinler, takılsınlar dedim. Saldım şuradaki çayırlara. Şuralara saldım. Akşam eve geldik. İkisi de böyle yatmış. Hakkın rahmetine kavuşmuşlar. Öyle garipçe de böyle bir kötü bir anım vardı. Vallahi oksijen çarptı, oksijen. Başka bir açıklaması olamaz. Çok güzel değil mi ya? Şehirden, şehrin karmaşıklığından arındırılmış. Çok güzel bir köy. Üstelik sessiz. Doğal yaşam. Buradaki evlerde şöyle bir şey varmış. E, imara kapatılmış. Yani ne demek oluyor? Ne yıkabiliyorsun, ne yeni bir şey inşa edebiliyorsun. Yani açıkçası bu bence iyi bir şey olmuş. Çünkü gördüğünüz üzere yani köprü buraya geldikten sonra buranın akıbeti çok değişik şey yönlere doğru çevrilebilirdi. Oteller olsun, böyle alışveriş merkezleri olsun Garipçe'yi donatabilirdi Allah'tan. Onu birazcık en azından şimdilik engellemişler. Umarım gelecekte de aynısı olur. Sahil güvenlik falan do- dolaşıyor işte. Muazzam gemiler geçti var ya, inanılmaz gemiler geçti. Onların hepsini çekebilmek yani imkanı yoktu. Derdiniz ki yani boğulurdunuz artık, yani kusardınız. Ama gerçekten kocaman kocaman, yani size göre şimdi mesela dinlerken normal gelebilir ama ne bileyim bana farklı geliyor böyle görünce falan. Yani Boğaz'dan gemi geçiyor arkadaşım. Neyin anormal bunun? Ay haklısınız yani, ne diyebilirim ki? Ama yani muazzam ya. Çok iyi. Normalde önceki zamanlarda burası çok dalgalı olurdu ama benim şansıma artık baksana şuna. Çok sakin. Yani dalgalar nereye kadar geliyor diyecek olursanız bakın. Belli oluyor mu tam olarak bilmiyorum ama işte şuralar simsiyah mesela, su izi, sunu, suyun verdiği nemlilikten dolayı falan. O yüzden öyle olmuşlar. Mesela yukarılara bakın, normal renkliler. Kısacası bayağı bir yükseğe kadar dalgalar geliyormuş yani. Maşallah maşallah. Aktığı zaman da üf, bayağı akıyor. Ama şu an çok sakin. Aşağılar falan. Çok güzel ya.
Bugün Garipçe köyüne geldik. Garipçe köyünde efsane yerleri gördük. Şimdi ise Rumeli Feneri'ndeyiz. Rumeli Feneri arkamızda kalıyor gerçi ama Rumeli'nin kalesinin oradayız şu an. Etraf falan muazzam. Bu videodan bu kadardı. Size böyle güzel İstanbul'da mesela gezmek istediğiniz zaman arkadaşlarınızla birlikte, ailenizle birlikte gidip görebileceğiniz bir yer diye buraya göstermek istedim. Açıkçası çok muazzam. Manzarası, denizi falan her şey muazzam. Şimdilik bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve bir like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.